Herkese merhabalar. Kadınlar erkekte birçok değere özen gösterseler ve önem verseler de bunlardan hiçbiri hiçbir zaman tarihin hiçbir döneminde sadakat olmamıştır. Yani hiçbir kadın onu aldatmıyorsunuz diye size arzu duymaz. Bu heyecan verici değildir. Bunun neden böyle olduğunu ya da olmadığını size yayın boyunca anlatmaya çalışacağım. Ama özetle heyecan verici olan kadınlarda sadakat değil, aldatma ihtimali olan tercih edilen bir erkeğin aldatmamasıdır. Yani sadakat bir erkekte seçilmiş bir fedakarlık olduğu zaman bir değere dönüşür de diyebiliriz. Hatta bununla ilgili yapılmış yeni bir çalışma da var. Çalışma da diyor ki uyumluluğu yüksek erkeklerin aldatılma ihtimali daha fazladır. Gerçi hoş, kadınlar için de benzer durum var ama bugün biz kadınları değil daha çok erkeklerin sadakatini konuşuyor olacağız. Tabii tahmin edeceğiniz üzere buna tarihten birçok örnek verilebilir. En yakın dönemde belki 80'lerdeki rockstar dönemidir. Örneğin siz Axl Rose'sunuz. Bildiniz mi Axl Rose'u? Guns N' Roses'un vokali. Düşünsenize onunla sevgilisiniz. Onun işte hayatını kabul etmişsiniz. Ondan sonra ona şöyle diyorsunuz. Sen benim olacaksın Axl. Başka kadına seni yar etmem falan. Böyle bir şey mümkün mü arkadaşlar? Değil mi? Bu örnekler çoğaltılabilir. Axl Rose olur, Bon Jovi olur, ne bileyim Leonard Cohen olur. Ama hiçbirisinin hiçbir zaman esas kadını olamazsınız. Belki birinci kadın olursunuz ama o adamı genel anlamda paylaşmak zorunda kalırsınız. Evet, belki diğer kadınlar duygusal açıdan o kadar da bir şey ifade etmiyordur o erkeğe karşı. Fakat aldatılmanız oldukça olasıdır. Tabii bununla ilgili özellikle son dönemde çıkmış başka güzel bir şarkı daha vardır. Steel Panther'in Community Property diye. Hatta şarkının Türkçesi Pipim Kamu Malıdır
But my dong is community property.
şeklinde çevrilebilir sanırım. Yani orada da mesela şey der işte şarkıda, bir anda erkek olursan ben de gay olurum, kalbim sana ait ama pipim kamu malıdır der. Değerli erkeksiniz. Bunun kadın için her zaman bir bedeli olacaktır. Bu kaçınılmaz bir durumdur. Değersiz erkekler içinse kadınlar bir değerdir. Yani bu dinamiği anlamıyorsanız değerli değilsiniz. Sadece kendinizi o kadınla eşit olmaya şartlamışsınız demektir. Ve kadınlar maalesef kendi eş seviyelerindeki erkeklere çekilmezler. Fakat sizi kendiyle eş seviyedeymiş gibi manipüle ederler. Bu çok bilindik, normal bir kadın stratejisidir. Tabii burada anlattıklarımız hiçbir şekilde aldatmayı normalleştirmez. Kim ne derse desin, ilişki dinamiğini anlamanız esas olandır. Unutmayın, kadınlar bir değere aşık olurlar her zaman ve bu değer sürdüğü sürece sizinle olurlar. Bu nedenden ötürü gün gelir Axl Rose da aldatılır, Bon Jovi de aldatılır. Bunun örneklerini görüyoruz. Uzun uzun hani örnek vermeye belki gerek yok ama Will Smith belki en popüler örneklerinden biridir. Geçenlerde yine Megan Fox'un da böyle bir gönderisini gördüm X platformunda.
Şöyle diyordu. Erkeklerle enerjinizi boşuna harcamayın. Tek yapacakları şey sizi tüketmektir. Onun yerine kendinize yatırım yapın. Neden böyle diyor? Çünkü kendi seviyesi yüzünden değerli bir erkek de olmuş ve zarar görmüş. Bakın şunu unutmayın. Çok genel bir kuraldır. Ortalama erkekler kendi seviyelerinin altında da olsa kadınlardan dolayı acı çekebilirler. Fakat üst düzeye çıktıkça bu ihtimal azalacaktır. Özellikle en üst düzeydeki erkekler kendileri kadar ünlü kadınlarla birlikte olsalar da o acıyı çekmezler. Çünkü ortalama erkeklerin kadınlara erişimi parmakla hala sayılacak kadar azdır. Evet, kendilerinin altında kadın vardır ama hala az kadına ulaşırlar. Ama değeriniz arttığı zaman bu özellikle üstel olarak artar, limitsizce artar. Ve çok fazla kadın opsiyonunuz olduğu için böyle hani arz talep meselesi birazcık. Bu kadar da bir kadın yüzünden acı çekmemeye başlarsınız. Burada ilginç bir çelişki daha var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Bu arada genellikle dediğime dikkat edin. Her zaman bu durum geçerli değil yani. İlginç şekilde çok mutlu evliliklere baktığımızda özellikle değerli erkeklerin bu evliliklere sahip olduğunu görüyoruz. Yani en üst katmanda olmanıza belki gerek yok. Fakat genel olarak baktığımızda daha zeki, daha çok kazanan üst düzey erkeklerin daha erken evlendiğini, daha çabuk kapatıldıklarını başka bir deyişle ve evliliklerin de mutlu olduğunu görüyoruz. Yani kadınlar muhtemelen evliliklerinde oldukça feminen davranıyorlar. Erkekler de burada tek eşliliği seçiyor. Böyle ilginç bir çelişki var. Tabii gerçi bunun oldukça mantıklı bir açıklaması var. Çünkü bu erkekler zaten değer gören erkekler oldukları için çok kısa sürede bir kadın tarafından kapatılıyorlar. Oldukça mantıklı. Kapatılmayanlara baktığımızda ise balık ağıyla kadınla olduklarını görüyoruz. Yani ortalama erkekler olarak baktığınızda aslında sizin rakibinizin çok değerli erkekler olmadığını da görebilirsiniz. Yine burada bir başka çelişki daha var. Belki çelişki değil, tamamlayıcı da diyebiliriz. Emin değilim. Bu yoruma göre değişir ama ben çelişki olarak yorumluyorum. Özellikle çok daha üst düzey, başarılı erkeklerin çoğunluğunda belli oranda narsisizm ve dark triad paternleri de görünüyor. Ama narsisizm daha yoğun görünüyor. Kısa süreli ilişkiye bu erkeklerin bir bölümü daha yatkın. Bu nedenden ötürü de yine üst düzey diyebileceğim hani ünlülerin içerisinde olan kadınlar, bunlara da değerli kadınlar diyelim. Bu değerli kadınların çok fazla erkekle birlikte olma şansı olsa da hipergamik doğaları nedeniyle yine üst düzeydeki kendi komünlerinden bir erkeği seçecektir. Fakat bu erkekleri elde tutmak daha zor. Yani değerli bir kadını elde tutmak, eğer değerli bir erkekseniz daha kolay. Fakat değerli bir erkeği bir kadın olarak elde tutmanız daha zordur. Böyle de ilginç bir durum var.
Hatta bununla ilgili yine hani kötü çocuk dedik, narsizm dedik, dark triad dedik. Bununla ilgili hani son dönemlerde biliyorsunuz bir tane olay yaşandı. Özellikle işte hapçı, aşırı maskülen görünümlü diyelim. Ondan sonra gerçekten kötü bir çocuğun bir cinayet işlediğini gördük. Değil mi? Olayı ekran görüntüsünü buraya vereceğim. Hani bu olayda mesela baktığımızda erkek her ne kadar ki bu olayı ilk defa görmüyoruz. Yani onlarcasını gördük Türkiye'de bile. Bırak yurt dışını, Türkiye'de bile onlarcasını gördük. Ve baktığımızda ilginç şekilde özellikle kadınların bu tarz erkeklere en azından bir bölüm kadının çekildiğini biliyoruz. Artık bu çalışmalarla da gösterilmiş durumda. Niye çekiliyorlar? Bunu bir önceki aslında podcast'te anlattık. Bu erkekler sahte olarak bir statü sinyallemesi yapıyor. Değil mi? Narsistik yapılanması güçlü, özellikle dark triad sahibi erkekler dışarıya değerli erkek yanılsaması yayarlar. Yani bunlara bakan kadınlar inanılmaz şekilde etkilenirler. Ya bu adam değerli olmalı diye düşünürler. Ve sonuçta bu erkeğe çekilirler ama bu erkeğin psikopatik tarafı güçlüyse, böyle hapçı bilmem ne falansa sonunda o erkekten zarar görürsünüz. Bu kaçınılmaz bir durumdur. Bu nedenden ötürü beni dinleyen arkadaşlara uyarıyorum. Lütfen değerli erkek olacağım diye aptal saptal böyle kötü çocuk falan olmaya çalışmayın. Gerçekten nitelikli ve maskülen nitelikleri taşıyan bir erkek olmaya odaklanın. Hem zihinsel hem fiziksel olarak. Bu önemli. Yani böyle amk çocukları gibi, affedersiniz, böyle kötü çocuk olup ondan sonra da işte ben değerli erkek sinyallemesi yapıyorum, daha fazla kadın olacağım moduna girmeyin. Unutmayın, bu patolojik bir sorun ve böyle yaptığınız zaman sizin de zarar görme ihtimaliniz yüksektir ve bu kalıcı bir süreç değildir. Gün sonunda bu takındığınız yanlış tavır yüzünden, yanlış kişilik özellikleri yüzünden zarar görürsünüz. Değerli olmanın basit ve tek bir yolu var. Bakın, basit ve tek bir yolu var. O da gelişmek, kendinizin bir üst düzeye olmaya çalışmaktır. Başka büyülü bir yolu yoktur bunun. Yani dark triad sahibi olarak, kötü çocuk gibi olarak, çok aşırı narsistik yapılanmaya sahip olarak değerli bir erkek olamazsınız. Anca bunun yanılsamasını sinyallemiş olursunuz. Güzel. Kamu spotunu bitirdiğimize göre bu Megan Fox'un bahsettiği konuya geri dönmek istiyorum. Şöyle diyor. Sadece kendinize yatırım yapın falan. Bakın, bu bir erkek stratejisidir. Aslında üstteki konuyla birleşik. Maalesef 1950'lerden sonra kadınlara da empoze edilmeye başlandı. Yani sonuçta ise işte böyle değerli olduğunu zanneden fakat sadece para kazanan, bireysel değeri artsa da cinsel pazar değeri artmayan kadınlar ortaya çıktı. Ondan sonra da sonuçta yani diyelim ya da patronlarına hizmet eden kadınlar evde kocalarına senin hizmetçin değilim diyerek absürt bir konuma düştüler. Yani siz hiçbir erkeğin şöyle dediğini duydunuz mu? Birçok kadınla oldum, onlarla boşuna vakit harcamayın. Hiç yok diyemeyiz, var. Yani ünlülerin içerisinde hiç duymadım ben ama ortalama erkekler içerisinde mutlaka vardır. Bakın, bir erkek ancak ve ancak bu cümleyi evlendiyse, boşandıysa, yoğun şekilde nafaka ödüyorsa kurabilir. Kurabilir diyorum. Ama onun harici çoğu erkek şu moddadır. Yani bu kadını nasıl atlatacağım? Tekrardan nasıl aşık olacağım? Anlatabiliyor muyum? Başka bir kadına acaba bağlanabilecek miyim? Başka bir kadını sevebilecek miyim?
Erkeklerin genel kaygısı budur. Hatta kadınlara erişimi olanlar ise hayat güzeldir. Değerli bir erkeğin en büyük hayali ya da birçok erkeğin hayali diyelim, olabildiği kadar büyük bir kadın havuzuna ulaşmaktır. Yatsın yatmasın. Değil mi? Belki dini sebepler vardı falan ama yani bu kabul edilmesi gereken bir gerçektir. Erkekler kadınlara ulaşmayı isterler. Onlarla cinsellik yaşamayı isterler. Üzgünüm. Yani erkek ve kadın doğasını ben yaratmadım. Bazen şu olabilir tabii. Adam gerçekten kadınlara ulaşıyordur ama kendi istediği ayarda bir kadına ulaşamıyordur. Uzun süreli ilişkiye uygun, hani feminen nitelikleri taşıyan, kırmızı bayrakları olmayan bir kadına ulaşamıyordur. Bu yüzden yorulduğunu söyleyebilir. Bunun harici hayatından memnun olacaktır. Kadınlara ulaşıyorsan sen özellikle memnun olursun. Zaten değerli erkekler evlenilecek kadına da daha kolay ulaşıyor. İşte bundan da bahsettim. İşte Megan Fox benzeri ünlü kadınların da sorunu bu. Yani hem ortalama kadınlardan bahsettim farkındaysanız, hem değerli kadınlardan bahsettim. Evet, her erkeği elde edebilirsiniz ama %1 içindeki kendinden üst düzey erkeği istiyorsan bedeline katlanırsın. Ve bu hiçbir zaman sadakat olmayacaktır. Yani sadakat bu erkek için bir değer olmayacaktır. Gün sonunda erkeklere zamanını harcama dersin. Bu tarz kadınların tabii haddini bilmediğini de söylemekte fayda var. Ortalama kadınlar için konuşmuyorum ama özellikle yüksek üst düzeydeki diyelim kadınlar, çok para kazanan ünlü kadınların beklentisi çok yüksek oluyor ama karşındaki erkek de boru değil ki arkadaş senin. Brad Pitt karşındaki erkekti. Anlatabiliyor muyum? Burada işte şöyle bir sonuca daha geliyoruz aslında. Maalesef diyelim ünlü, eğitimli, statülü kadınların en büyük laneti de bu tarz durumlar. Yani istedikleri seviyede bir şekilde erkeğe ulaşamıyor olmaları, ulaştıkları erkeklerin de maalesef sadık olmuyor olmaları diyebiliriz. Yani sadakat problemleri var diyebiliriz. Sonunda da ya zaten çoğu bu tarz hani yüksek statüye sahip eğitimli kadınlar yalnız kalıyorlar ki bununla ilgili yapılmış çalışmalar da var. Özellikle eğitimli kadınların, statülü kadınların belli bir yaştan sonra evlenmediği, %43 galiba yanlış hatırlamıyorsam oran. Önceki podcastlerde anlatmıştık bunları. Yine buraya link koyarım. Yalnız kaldıkları ve bekar kalmayı diyelim ya da tercih ettikleri ortaya çıkmış. Bakın tercih edilmiyorlar demiyorum. Bekar kalmayı tercih ediyorlar diyorum. Evet. Bu konuyu da burada yavaş yavaş kapatalım. Umarım anlaşılmıştır. Dinlediğiniz için teşekkür ettim. Bu arada rica ediyorum. Karanlık Rüya Klipler diye de bir kanalımız var. Oraya da üye olun. Aşağı onun da linkini koyarım. Orada da özellikle canlı yayınlardan, yani herkese açık olmayan ya da çok az kişinin gördüğü dönem dönem yaptığımız, daha doğrusu haftada bir yaptığımız canlı yayınlar var. Bu canlı yayınlardan belli başlı önemli bölümleri düzenleyerek oraya atıyoruz. Aynı zamanda geçmişte yayınladığımız, eski kanalda yayınladığımız bazı podcastleri, bazen de hazırladığımız ufak tefek podcastleri oraya atıyoruz. Orayı da takip etmeyi ihmal etmeyin. Hiç bilmediğiniz, duymadığınız birçok kayıt olduğuna emin olabilirsiniz. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.